Geçtiğimiz günlerde Konya merkezde bulunan bir ayakkabı mağazasına gelen müşteri kendini yan mağazadan çalışan gibi tanıtarak iki çift ayakkabıyı parasını ödemeden alıp kayıplara karıştı. Durumu fark eden mağaza sahibi olayı araştırdığında garip detaylar ortaya çıktı.
Perşembe günü bu olay gerçekleşti. Yeşil gömlekli bir hanımefendi dükkanımıza gelmişti. Önce hani hiçbir şey söylemedi. Sadece ayakkabı bakmak için yukarıya geldi. İlk önce bir erkek ayakkabısı baktı telefonla konuşarak. Erkek ayakkabısını beğendikten sonra kendisine bir adet babet ayakkabı beğendi. Kendisine beğendiği ayakkabıyla birlikte aşağı indik biz. Kendisi kartla ödeme yapmak istedi. Kartını okuttu. Kartı geçersiz geldi. Yan tarafımızdaki mağazada çalıştığını söylemişti bize. Orada çalışıyorum. Ertesi gün getirsem olur mu ücretini dedi. Biz numarasını aldık. İsmini soy ismini verdi bize. Biz üründen bir tane vermiştik normalde. Hani diğerini almayayım demişti. Sonra benim bir müşterim daha geldi. Ben üst kata çıkmıştım. Üst kata çıktığımda da hanımefendi kamera kayıtlarını gördük. İkinci ayakkabıyı da alıp çıkmış.
Kendisini Ayşegül ismiyle ve yan mağazada çalışan olarak tanıtan şahıstan 4 gün haber gelmeyince mağaza sahibi soluğu komşu mağazada aldı. Orada aldığı cevapla şaşkına dönen mağaza sahibi kamera kayıtlarını inceleyince durumu fark etti.
Gittik oraya, hani öyle bir kız olmadığını söylediler. Verdiği numarayı kontrol ettirdik. Verdiği numara 2 ay önce çıkan bir kız olduğunu söylediler. Numarayı aradık. O dedi bize ben hani öyle bir şey yapmadım, şey değil. Biz buyurun gelin dedik. Geldi buraya. Biz görüşmedik öyle bir şey hakkında dedi. Sonra biz kamera kayıtlarına baktık. Kızı o hanımefendiye attık. Ben yapmadım diyene. O savcılığa vereceğim diyordu bize. Sonradan savcılığa vermeyeceğim, benim çocuklarım falan var dedi. Daha önce de hani bize verdiği isimli şahıs, aynı kişi mi bilmiyoruz. Ön caddedeki bir mağazada çalıştığını söylemiş. Bir çanta almış. Çantayı da hani 3 gün sonra demiş. Bir ay falan geçmiş, ödememiş. O da tabii bulamadı. Hani aynı isim iki kere oldu bize de. Hem komşumuzun başına geldi hem de bizim başımıza geliyor bu olay.